Herkese merhabalar. Bugün sizlere karamel soslu yalancı tavuk göğsü tarifi vereceğiz. Bu tarife bayılacaksınız. Hem kaşık kaşık yenilebilen kaşık tatlısı olarak hem de dilimleyip servis edebilirsiniz. Tadına bayılacaksınız. O zaman hemen yapımına geçelim. Öncelikle 125 gram margarini ya da tereyağını ocağa alalım ve eritelim. 1 su bardağı unu ilave edelim ve kokusunu çıkana kadar kavuralım. 1 litre sütümüzü yavaş yavaş ilave edelim. Çok kolay bir tarif. Yapımı aşırı kolay ve karamel sosu da çok güzel oluyor. İsterseniz sossuz da tüketebilirsiniz. 1 litre sütümüzü tamamen ekledik. 1 su bardağından 2 parmak eksik şekerimizi de ekliyoruz ve kıvam alana kadar kısık ateşte karıştırmaya devam ediyoruz. Evet, yalancı tavuk göğsümüz şimdi hazır. Tam kıvamını aldı, tam istediğimiz gibi. Şimdi bir paket vanilyamızı ekleyeceğiz ve blenderdan pürüzsüz hale gelene kadar geçireceğiz. Hiç topak kalmaması gerekiyor. Bu tarifi mutlaka deneyin. Karamel soslu muhteşem oluyor. İsterseniz sadece bu şekilde yapıp karamel sossuz yapabilirsiniz. Bu şekilde de sade haliyle de bu tarif, bu yalancı tavuk göğsü tarifi çok güzel oluyor. Evet, pürüzsüz olana kadar blenderdan geçiriyoruz. Ve şimdi ıslattığımız borcamımıza dökeceğiz. Sıcak haliyle borcama alıyoruz.
Ve üzeri kabuk bağlamadan hemen düzleştiriyoruz iyice her tarafını. Ve bir köşede bekletiyoruz oda sıcaklığına gelmesi için. Şimdi 1 yemek kaşığı nişastamıza 1 su bardağı su ekleyip iyice karıştırıyoruz. Ve karamel sosunu yapmaya başlayalım. Isınmış tavamıza şekerimizi dökelim. Yarım su bardağı şekerimiz var. Onu döktük. Ve şimdi iyice karıştıralım. Yakmamaya özen gösterelim. Kısık ateşte yapalım bu işlemi. Ve şimdi yarım su bardağı suyumuzu da ekleyelim ve şekeri eritmeye devam edelim. Bu arada nişastayı ister buğday ister mısır olarak kullanabilirsiniz. İkisi de olur, hiç fark etmez. Evet, tamamen eridikten sonra önceden hazırladığımız nişastalı suyu ekleyelim. Ve şimdi yine kıvam alana kadar karıştıralım. Evet, gördüğünüz gibi hazır, kıvamı bu şekilde olacak. Şimdi köşede bekleyen tavuk göğsümüzün üzerine dökelim. Dediğim gibi bu sosu yapmasanız da olur. Bu size verdiğimiz yalancı tavuk göğsü tarifi tek başına da gerçekten muhteşem oluyor. Mutlaka denemeniz lazım. Bizi Instagram'dan da takip etmeyi unutmayın. Orada da çok güzel tarifler paylaşıyoruz. Şimdi karameli iyice her tarafına gelecek şekilde yayalım. Bu işlemden sonra tavuk göğsümüzü oda sıcaklığına geldikten sonra 4-5 saat buzdolabında dinlendirelim. Hem kaşık kaşık yiyebileceğiniz bir tatlı hem de dilimleyip servis edebileceğiniz bir tatlı haline gelecek ve hazır, görmüş olduğunuz gibi.
Şöyle yakından da göstermek isteriz. Muhteşem, bunu mutlaka deneyin. Üzerine fındıkla, fıstıkla, cevizle süsleyebilirsiniz. Evet, şimdi şöyle bir kaşık aldık. Biz çekimini yaparken yarısına kadar yemişiz. Hiç farkında değiliz. Gerçekten muhteşem, mutlaka deneyin. Hem kaşık tatlısı hem porsiyon porsiyon kesip servis edebileceğiniz bir tatlı. Videolarımızı beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayın. Muhteşem tarifler sizi bekliyor olacak. Herkese afiyet olsun.